Selamünaleyküm. Hak İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad Sahra bölgesindeyiz. Yapmış olduğunuz hayırlarla su kuyularımızı açmaya devam ediyoruz. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayrı kabul etsin. Evlerinize bereket, huzur versin inşallah. Siz nasıl, nasıl ki bu kardeşlerimizin sıkıntılarını giderdiniz, Rabbim sizlerin de ahiret ve dünyevi sıkıntılarınızı gidersin. Rabbim bu kuyuda adı geçen merhum ve merhumelerden rahmet eylesin. Rabbim onlara merhamet eylesin. Yapmış olduğunuz hayırları kabul etsin. Amin.
Sene boyunca adak, akika ve şükür kurbanlarınızı kesiyor, videosunu size WhatsApp üzerinden gönderiyoruz. Hak İnsani Yardım Derneği. Rızkı veren Allah. Biz sadece taşıyoruz.